Unchecked ise arkadaşlar, bilinçli tür dönüşümü esnasında veri kaybı söz konusuysa eğer bunu görmezden gelir ve runtime'da bir hata vermez. Örnek, bir önceki kodumuzu alırsak şuradan kapatıyorum. Şimdi bu kod runtime'da bir veri kaybına sebebiyet veren bir koddur. Runtime'da bir veri kaybı olacak. Buradaki veri kaybını eğer ki siz uncheck'le, uncheck de aynen check gibi yazılmakta, kontrol ederseniz veri kaybını göz ardı edecek. Gene bu kodu çalıştıracaktır arkadaşlar. Zaten dikkat ederseniz veri kaybımız gene oldu. Şimdi unchecked'i şöyle izah edelim. Normal bir kod bloğunda, normal bir kod bloğu default olarak zaten unchecked'tir arkadaşlar. Tamam? Yani senin bu kodu ha unchecked'in içerisine yazmışsın ha da unchecked'siz yazmışsın. Fark etmiyor. Her halükarda veri kaybına izin verecektir. Default olan durum unchecked'tir arkadaşlar. Eğer ki siz bunu değiştirmek, yani check etmek istiyorsanız check'li yazmanız gerekiyor. Aradaki fark budur.